Merhabayın. Sen inek. Benden. Benden. Aa, ayıcık sen nereden çıktın ya?
Wow!
Herkese merhaba arkadaşlar.
Şay, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda ne yapıyoruz Afoş? İlk önce inek kardeşimiz yemeğini yiyecek. Boksör kardeşimiz ona yemek içerisinde avokado kapları, çilek kaplarının içerisine yemeklerini koymuş. Daha sonrasında yola yola çıkacağız.
Hangisini yiyeyim?
Yolda bize oyuncak arkadaşlarımız eşlik edecek. Tabii ki de evin önünde biri bekliyor. Kim bekliyor Afoş?
Bunu yiyeceğim.
Tamam. Evin önünde bizi kim bekliyor?
Tadı kardeş.
Tırtıl kardeş bekliyor. Tırtıl kardeş. Aa, neler oluyor? Boksör kardeş. Teşekkür ediyoruz boksör köpek kardeş.
Ay.
Rica ediyorum, rica ederim.
Ay.
Ben boksörüm, tamam mı arkadaşlar?
Ay. Yaptım bozkoy köpekler.
Aa, inek kardeşi merhaba değil arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar.
Barbie kardeşimiz bak.
Nasılsınız? Aa, merhaba Barbie.
Buradan.
Nasılsın Barbie?
Bak. Benim bir telefonum var bakın.
Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın ya.
Ay tamam.
Tamam hadi yemeğini ye bakayım. Mantar çıkmış Afoş. Mantar yiyeyim birazcık ya.
Ben de yiyeceğim. O benim oyuncağım.
Evet arkadaşlar şimdi çilek kabını açıyoruz. Sizce içinde ne var arkadaşlar? Afoş sence ne var?
Bakayım bu çarptı.
Arkadaşlar merak ediyor musunuz? Sizce iç...
Ay.
Aa, aa ne kadar güzel şeyler çıktı.
Aa.
Şeftali ve ne çıktı kızım?
Aa.
Bir de çikolata çıktı. Evet arkadaşlar. Şimdi yola koyulma zamanı Afoş. Yiyelim ilk önce. Ben yiyeceğim. Onlar benim için.
İlk önce
Hey Afoş, neden benim yiyeceğimi yiyorsun? Bıraksana ya. Bırak dedim sana. Afoş bu inek mi? Evet inek. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Afoş şu anda çikolatalı dondurmamızı açıyor.
wow! Dinozor
Hey! Arkadaşlar gördünüz mü? Evet arkadaşlar burada penguen kardeşimiz Barbie de çıktı. Merhaba arkadaşlar. Ben yeni Barbie. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Hadi gidelim. Hadi Afoş gidiyoruz.
çıktı.
Gel. Evet arkadaşlar Afoş bunu açtı.
Elma çıktı.
Buraya koyduk.
Elma çıktı.
Ben yiyeyim onu. Hadi gidelim, yola çıkıyoruz.
Tamam.
Hadi. Hadi yola çıkıyoruz arkadaşlar. İlacımız da burada tabii. Her şey varmış takım çantamızın içerisinde. Evet hadi.
Aa, bunları Toplamamız gerek.
Tamam. Evet arkadaşlar, topluyoruz şu anda. Yemeklerimizi yedik. Topladık ve şimdi yola koyulma zamanı.
Aa.
Daha tırtıl kardeşten kurtulacağız. Ve ne olacak? Oyun evine gideceğiz. Hadi Afoş. Geciktik. Saati geciktirdik. Çünkü niye? İnek kardeşimiz uyku zamanı evine gidip uyuyacak. Merhaba yeni arkadaşlar. Afoş hadi beni evime götür.
Tamam ayama.
Eee, Afoş hadi ama bak ben çok üzülüyorum. Haydi.
Tamam annem seni bekliyor. Hadi çabuk olmamız gerek.
Hadi hadi inek kardeş bekliyor hadi.
Al.
Tamam.
Aa, yemek yememizi almamız gerek.
Hadi al da götür hadi gel. Bırak tamam, onları orada bırak. Aşkım onları orada bırak.
Hayır, yemeğimizi de alacağız.
Tamam alma ki. İlk önce bunu götürelim sonra yemeğimizi getiririz hadi. Evet arkadaşlar, şimdi inek kardeş yola çıkıyor.
Bu da yemek.
Hadi gel. Merhaba inek kardeş.
Merhaba.
Sen benim evimi gördün mü peki?
Sen benim evimi gördün mü?
Senin evini gördüm. Senin evinin önünde bir tane tırtıl kardeş seni bekliyor.
Hı hı. Senin kardeşin nerede?
Benim kardeşim yok. Benim kardeşim yok ama sen şimdi yola giderken...
Sanki duyuyorum orada bak.
Aa evet buradaymış. Tamam tırtıl kardeşe dikkat et tamam mı?
Tamam.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ay.
Evet. Şimdi sırada at kardeşimiz var.
Aa.
Merhaba inek kardeş. Merhaba Riki.
Merhaba.
İnek kardeş nereye gidiyorsun?
Gel senden korkuyorum da.
Aa tamam o zaman ben çekiliyorum.
La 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 la.
Evet arkadaşlar, şimdi fil kardeşim, fil kardeşimizin yanına gidiyoruz. Fil kardeş geldi. Şimdi fil kardeşle konuşma zamanı. Merhaba. İnek kardeş, nasılsın?
İyiyim.
İyi misin?
İyiyim.
Ben de iyiyim. Nereye gidiyorsun?
Sen bir de senin kaşların çok korkunç da.
Ya sen de her şeyden korkuyorsun. Benim nerem korkunç be.
Mi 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 mi.
Ay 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 ay. Ay beni yeme, ay yeme.
Aa!
Evet a- a- hadi gel şimdi söyleyeceğim.
Beni yeme.
Tırt. İnek kardeş, senin evinin önünde bir tane tırtıl var. Dikkatli ol tamam mı?
Tamam.
Görüşmek üzere. Evet. Aa, fil kardeşimiz gelecek Afoş. İnek kardeşe bak neler olacak. Gel bakalım.
Hmm. Aa, sen çok tatlısın.
Merhaba inek kardeş.
<laughs> Kız ne yapıyorsun kız? Öpme beni. Çok ayıp. Git oradan git. İnek kardeş sana bir şey söyleyeceğim. Peki söyle. Konuş şimdi.
Söyle.
İnek kardeş senin evini biliyor musun? Nerede? Peki bir...
Burada.
Yok peki bilmiyorum. Nerede? Söyler misin?
Bilmiyorum nerede.
İnek kardeş senin evin hemen arkamda. Ama evin önünde.
Sen çok tatlısın.
Ama evin önünde ne var biliyor musun? Evin önünde tırtıl kardeş var. Seni bekliyor. Dikkatli ol, tamam mı?
Tamam.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet şimdi küçük ayıcığa sıra geldi. Merhabalar Afoş kardeş. Afoş kardeş merhabalar. Nasılsın?
İyiyim.
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Sen de çok tatlısın.
İnek kardeş sen nasılsın?
Sen çok tatlısın.
Sen de çok tatlısın. Canım arkadaşım.
Hmm.
Buçuk buçuk buçuk.
Gel benim üstüme atla.
Ay senin üzerine mi atlayayım? Tamam hadi beraber gidelim. Ben sana yardım edeceğim tırtılı.
Ay.
Tırtıla karşı sana yardımcı olacağım biliyor musun? Aa burada ne var ya? Bu neye benziyor? Kediye mi benziyor arkadaşlar?
Aa, sen çok tatlısın.
Aa ben kötü değilim aslında inek kardeşim.
Saçın çok tatlı olmuş.
Evet senin evin önünde tırtıl var. Dikkat et tamam mı?
Tamam.
İnek ayıcık kardeşe söyle seni korusun. Görüşmek üzere. Ee, burada ne var? Bir kol saati var arkadaşlar. Fil kardeşimiz burada. Merhaba inek kardeş, nasılsın?
İyiyim.
Dinozor kardeş ben. Evinin önünde ben son arkadaşınım. Senin evinin önünde bir tane tırtıl var. O tırtıl, sen onun avokado ve çilek kabından çıkan yiyeceklerini yediğin için şu anda seni bekliyor. Dikkatli ol ona karşı, tamam mı?
Tamam.
Peki o zaman benden bir isteğin, bir emrin var mı? Görüşmek üzere o zaman inek kardeş. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhabayın. Sen inek. Benden. Benden. Aa, ayıcık sen nereden çıktın ya?
Wow, wow.
Ay, ay, ayıcık. Hayır. Ayıcığı şimdi yeniyormuş onu. Hayır hayır. Tırtıl ayıcığı yeniyormuş. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya dedim. Gel buraya. Hayır. Tırtıl ayıcığı yiyecek. Evet ayıcık yenilmiş, böyle oluyor bak. Aa, ayıcık yenildi. Tırtıl onu yendi. Dur aşkım bak şimdi ben, biz ayıcığı yeneceğiz. Ama sen inek kardeşi evine götüreceksin, tamam mı? Hadi konuş ama bir arkadaşlarla. De ki sen benim inek kardeşimi nasıl ye...
Sen yersin.
Evet. Hayır. Al sana seni gidi hain.
Hayır, beni yenemezsin.
Ben seni yendim bile.
Hadi yenildi. Yenildi. Afoş! Tırtılı al. Koca küçük ayıcık yenildi. Tırtılı sen kurtarmaya bak Afoş. Çabuk onu oyun.
Şimdi sen
Hayır hayır aşkım, koca ayı yenildi. Şimdi sen tır, kö, inek kardeşi tırtıldan kurtar. Hayır, koca ayı artık yenildi aşkım. Küçük ayıcık yenildi. Şimdi tırtıl onu yakalayacak.
yeter.
Çabuk. O ineği korudu. Arkadaşlar bekle bir dakika. Arkadaşlar, küçük ayıcık kendini feda etti. Evet, Afoş şu anda inek kardeş oyun evine. Hayır götürme. Onunla benim işim var, götürme dedim.
Ay.
Evet gitsin gitsin. Gitsin aşkım, daha oyun evine götürüyorsun sen. Onu evine götürmek üzeresin. Evet tırtıl hayır. Afoş tırtılı hapise atıyor ve İnek kardeşi de sorunsuz oyun evine götürüyor. Arkadaşlar videomuz da burada tamamlanıyor. Kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.